Evet sevgili gençler, hepinize yeniden merhaba. sekizinci sınıf e, konularımızdan ilki olan çarpanlar ve katlar ünitesine giriş yapacağız. Bu konuya başlayacağız. Hazırsanız başlayalım. Pozitif tam sayının çarpanları. Bir pozitif tam sayıyı birden fazla pozitif tam sayının çarpımı şeklinde yazarken kullandığımız her bir sayıya o sayının çarpanı ya da diğer adıyla ne diyorduk? Böleni diyorduk. on ikinin çarpanlarına bakalım. bir, iki, üç, dört, altı, on iki. Buna nasıl karar verdik? Bakın bir çarpı on iki eşittir on iki. altı çarpı iki eşittir on iki. dört çarpı üç eşittir on iki diyoruz ve bu şekilde oluyor. Başka bir ihtimal var mı? Yok. Negatif ihtimaller var ama biz burada ne dedik? Bakın pozitif tam sayının çarpanları dedik. Aşağıda verilen sayıların çarpanlarını bulunuz. Şimdi ilkinden başlayalım. Nasıl yapacağız bakalım. Ben sekizi nasıl yazabilirim? Bir kere tüm sayılar bir çarpı şeklinde, bir çarpı kendisi şeklinde yazılabilir. Yani bir çarpı sekiz olarak yazabilirim. Peki iki çarpı olarak yazabilir miyim? Evet yazabilirim. iki çarpı dört. Peki başka bir ihtimal var mı? üç çarpı hayır. Daha sonra ne var yine bakın dört çarpı ikiye döneceğim ama gerek yok, aynı şeyler. Demek ki bu sayımızın, sekiz sayımızın çarpanları ya da diğer adıyla bölenleri nelerdir? bir, iki, dört ve sekiz diyoruz. Aşağıdaki on sayısına bakalım. on sayısında bu sefer yine aynı şekilde bir çarpı on diyebilirim. Başka? Evet, iki çarpı beş diyebiliriz. Peki başka bir ihtimal var mı? Hayır, yok. O zaman demek ki bir, iki, beş ve on dedik. Şurada bir de ben yirmiye bakmak istiyorum. yirmiye bakarsak yirmiyi nasıl yazabilirim? bir çarpı yirmi. Bakın bir her seferinde var. iki çarpı on ve sayımız çiftse her seferinde iki de vardır. üç çarpımı şeklinde yazamıyorum. dört çarpı eşittir tabi. dört çarpı beş dedim ve başka da yok. Demek ki bunun da çarpanları ya da diğer adıyla bölenleri bir, iki, dört, beş, on ve yirmiymiş. Bir de şuna dikkat etmenizi isteyeceğim. Bakınız şurada e, şunu alalım. bir ile yirmiyi çarparsanız yirmi. Bakın küçükten büyüğe sıralayınca iki ile onu çarparsak yirmi ya da dört ile beşi çarparsak yine yirmi. Yukarıya bakalım. Yine aynı şekilde bir ile onu çarparsam on. iki ile beşi çarparsanız o da on. Aynı şekilde yukarıya bakarsanız bir kere sekiz sekiz ve iki kere dört sekiz. E, demek ki sayıların biz çarpanlarını küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda en küçükle en büyüğün çarpımı şeklinde eşleştirerek gidersek bu ikisinin çarpımı her zaman bize pozitif sayımızı, doğal sayımızı veriyormuş diyebiliriz. Bakalım.
Aşağıda çarpanları verilen sayıları bulunuz. Az önce ne demiştim? En küçükle en büyüğü eşleştirerek bulabilirim. Mesela şuraya bakarsak bir ile dokuzu eşleştirirsek ne olur bakın bir kere dokuzdan dokuz. E hocam diyeceksiniz üç yalnız. üç aslında yalnız değil ama biz hani üçü iki kere yazmamak için bir kere yazmışız aslında. Bu da nedir? üç çarpı üç dokuzdur. Yani sayımız nedir bakın? dokuzdur diyoruz. Aşağıdaki soruya bakarsanız yine sıralamış bir, iki, üç, dört, altı, on iki. Aynı şekilde eşleştirirsek bakın bir ile on ikiyi eşleştirirsem kaç çıkacak? on iki çıkacak. Ya da bakın iki ile altıyı eşleştirdim on iki ya da üç ile dördü eşleştirdik on iki. Aynı şekilde bu soruyu da bulabiliriz. Yani bir kere elliden elli, diğerlerine de bakıp kontrol edebilirsiniz. Ama dediğim gibi sonuç hiçbir zaman değişmeyecek. Aşağıda tüm çarpanları sıralanan sayıların eksik olan çarpanlarını yazınız. Ne demiş bakın? Çarpanlar küçükten büyüğe sıralanmıştır diye bize söylemiş. E bakalım o zaman ilkinde demiş ki yirmi eşittir. Şimdi yirmiyi ben bir ile neyi çarparsam yirmi olur. Bu arada şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Bakınız şurada hem bir beşin yanında bir sayı var, bir de yanında virgül var. Demek ki burada aslında iki tane çarpana daha ihtiyacımız var. Yazarsak ben bir ile neyi çarparsam yirmi, e, yirmi olur. yirmiyi çarparsak demek ki en büyük çarpanımız o. yirmi. Peki şurada bakın beş ile yirminin arasına bakacağım. Ben bu sayıyla bakın ikiyi çarpınca yirmi oluyormuş. Demek ki diyorum iki ile ben kaçı çarparsam yirmi olur? on ve bitiriyorum. Sağlamasını da yapalım yine bir şekilde. bir kere yirmi yirmi, iki kere on yirmi ve dört kere beş yirmi diyoruz ve aslında sağlamamızı yapıyoruz. Aşağıya hemen bakıyoruz. Aşağıda bu sefer demiş ki bize sayımız otuzmuş. otuz da bakın bir çarpı otuz otuz. on beşe kaçı çarparsam otuz olur? ikiyi çarparsak otuz olur. İlk virgülümüz iki gelecek ve devam ediyorum. on ile kaçı çarparsam otuz olur? Evet, üçü çarparsam otuz olacak ve bakın zaten beş kere altı da yine nedir? otuzdur diyoruz. O boşlukları da bulduk. iki ve üç. İlkinde neydi? Bakın yirmi ve ondu. İkincisinde iki ve üç dedim. Devam ediyorum. Diğer soruya bakıyorum. kırk dördü vermiş bize. Bakın bir ile kaçı çarparsam, şuradaki bir ile kaçı çarparsak sayımız kırk dört olur. Tabii ki bir çarpı kırk dört kırk dört yapar. Peki bakıyorum kırk dörtten bir önceki sayım ne? yirmi iki. Ben yirmi iki ile acaba kaçı çarparsam kırk dört olur? Evet, ikiyi. Ve bakıyorsunuz şuraya dört ile de ben acaba kaçı çarparsam kırk dört olur? Evet, on biri çarparsak kırk dört olur. Ve son sorumuza bakalım. Bakınız bir çarpı elli altı elli altı yapar. Acaba şu ikisini de bulacağız ve bunları da bulacağız. Sorumuzu halledeceğiz. Bakalım.
Ben elli altının aslında çarpanlarını tek tek bulayım. elli altı şudur. Evet, bir çarpı elli altı doğru. Çift sayıysa demek ki iki de var. iki çarpı yirmi sekiz doğru. Bakın daha sonra şurada bir on dört var. on dört ile kaçı çarparsam elli altı yapar? Evet, dört. Ve bakın burada yedi var. Ben yedi ile kaçı çarparsam elli altı yapar? Evet, sekizi çarparsam. Bize bakalım burada biri, yediyi, on dördü ve elli altıyı verdiyse, o zaman biri verdiyse ve elli altıyı verdiyse ikiyi vermemiş. yirmi sekizi vermemiş. Başka bakıyorum yediyi de vermiş, on dördü, dört ve sekiz yok. Bu sıraya göre yazarsak iki, dört, sekiz, yirmi sekiz buradaki boşlukları da doldurmuş oluruz. Asal çarpan. Bir pozitif tam sayının çarpanlarından asal sayı olanlara o sayının asal çarpanları denir. Hatırlayalım, asal çarpan neydi? Birden ve kendisinden başka pozitif tam sayı böleni olmayan birden büyük pozitif tam sayılara asal sayılar denir. Asal sayılar bakınız iki ile başlıyor. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç şeklinde devam ediyor. En küçük asal sayımız iki ve çift olan tek sayımız nedir? ikidir diyoruz. Onun asal çarpanları nedir? Bakınız iki ve beştir. Aşağıda verilen sayıların asal çarpanlarını bulunuz. Bakalım sayımız ne? İlk sayımız on iki. on ikiyi ben nasıl yazabilirim? bir çarpı on iki diye yazabilirim. bir de on iki de asal sayı değil. Asal sayılar ikiden başlıyordu. Ya da iki çarpı altı diye yazabilirim. Bakınız buradaki iki asal çarpanımız. Ya da nasıl yazabilirim on ikiyi? üç çarpı dört diye yazabilirim. Gördüğünüz gibi iki tane asal çarpanı var. on ikinin o da nedir? iki ile üçtür diyoruz ve bulduk. on beşe bakalım. on beş nasıl yazabiliriz? Yine aynı şekilde bir çarpı on beş diyebilirim. iki çarpı şeklinde yazamıyorum ya da ne olabilir? üç çarpı beş şeklinde yazabilirim. Başka da bir ihtimal yok ve gördüğünüz gibi üç de beş de e, nedir? Asal sayıdır. Yani on beş sayısının asal çarpanıdır diyoruz. yirmi dörde bakalım. yirmi dört nedir? bir çarpı yirmi dört diyebiliriz. Ya da iki çarpı on iki diyebiliriz. Ya da üç çarpı sekiz diyebiliriz. Ya da dört çarpı altı diyebiliriz. Başka bir ihtimal var mı? Hayır, yok. Tabii şuraya bir eşittir koyalım. Peki bunlardan acaba hangileri asal sayıdır? Bakarsanız gördüğünüz gibi bir yirmi dört değil, iki en küçük asal sayımız, iki var, üç var, bakıyorum on iki, bir ve kendisinden başka bir sayıya bölünebiliyor. sekiz de dört de altı da, yani bunlar asal sayı değil. Yani yirmi dördün asal çarpanı değil. otuz bire bakalım. otuz bir zaten kendisi asal sayı. Yani otuz birin çarpanı nedir? bir ve otuz birdir. Ama bakarsanız bir asal sayı olmadığı için demek ki otuz birin bir tane asal çarpanı var. O da nedir? otuz birdir diyorum. kırk altıya bakarsanız da kırk altı nedir? Aynı şekilde yazarsak bir çarpı kırk altı, iki çarpı Elazığ'ın plakası yirmi üç, üç çarpı var mı? Yok. Peki dört çarpı? Hayır yok diyorum ve hiç başka bir ihtimal yok. Gördüğünüz gibi kırk altının da o zaman sadece iki tane asal çarpanı var. Bunlar da nelerdir? iki ile yirmi üçtür deriz. Asal çarpanları aşağıda verilen pozitif tam sayılardan bir tanesini yazınız. Asal çarpanların veya onların çarpımının dışında bir örnek bulunuz diyor. Ee, şimdi diyor ki yani sana buraya diyor hemen iki yazma diyor. iki tamam yazmayalım. Peki iki yerine ne yazabilirim? altı yazabilir miyim? Hayır yazamam. Neden yazamam biliyor musunuz? altı şuna eşit değil mi? iki çarpı üç. Eğer bakın asal çarpanlarından biri üç olsaydı asal çarpanları verilmiş. üç olsaydı buraya üçü de eklerdi. Demek ki asal çarpanım sadece iki. O zaman ikinin kuvveti bir şey olabilir. iki olabilir, dört olabilir, sekiz olabilir, on altı olabilir, otuz iki olur, olabilir ve ben otuz iki demek istiyorum. Neden? otuz iki şuna eşit. Bakın sadece beş tane ikinin yan yana çarpımına eşit. Yani otuz iki diyebilirim. üçe bakıyorum. üçü de gidip yine aynı şekilde üçe şuraya on beş yazamazsınız. Neden? on beş neye eşit? üç çarpı beşe eşit. Ama beş asal çarpanı değil olsaydı yazardı. Demek ki yine sadece üç olması gerekiyor. O zaman ne yazabilirsiniz? Mesela dokuz verebilirsiniz. dokuzu yazdım. beşe bakıyorum. beş için de aynı şey geçerli. İstersen yirmi beşte, istersen yüz yirmi beşte. Ama sen beşin karşısına buraya tutup da elli yazamazsın. elli ne demek biliyor musun? beş çarpı beş çarpı iki demek. Yani asal çarpanların ayrılmış hali bu. Ve burada bakın iki olduğu için ama iki de asal sayı, eğer iki olsaydı buraya iki diye yazarlardı. Yazmadıklarına göre biz de burada kafamıza göre ikiyi kullanamayız. yüz yirmi beş yazdım, gönderdim. Aşağıdaki yediye bakıyorum. yedi ne, hangi sayının asal çarpanı olabilir ve sadece bakın yedi olacak asal çarpan. kırk dokuz diyebilirsin. iki ve üç hem iki olacak hem üç olacak. Yani altının katı olması lazım. Ama şuna dikkat edeceksin. Hani direkt altı yazmanı istemedi senden. O zaman sen bu altıyı bir de istersen bir daha iki ya da üç ile çarpabilirsin. Ben iki ile çarpmak istiyorum. iki kere üç altı. Bir daha iki ile çarparsam kaç yapar bakın. on iki yaz-, yapar. Neden? on iki olur mu? Tabii ki olur. Neden? on iki üç çarpı iki çarpı ikiye eşit. Peki bunları bu arada bunları nasıl ayırdığımızı birazdan göreceksiniz. Göstereceğiz. iki çarpı beş, iki ve beş demiş. Bu da ne olabilir? yirmi olabilir diyoruz ve sorumuzu tamamlıyoruz.
Sadece aşağıda verilen asal çarpanlara sahip olanlara çarpı koyunuz demiş. ona bakıyorum. on neyden oluşuyor? iki ve beşten oluşuyor. O zaman çarpı koyabilirim. yirmiye bakarsanız ne var? iki var, beş var. iki ile beş çarparsak on. Evet doğru. Ben bir de yirmiyi bulmak için ne yapacağım? Bakın ikiyi çarpacağım, beşi çarpacağım. Bir de bir daha ikiyi çarpacağım. Yani aslında yine sadece iki ve beşten oluşuyor. Demek ki bunda, buna da çarpı koyabilirim. Ama otuzu elde etmek için iki ve beş var. Tamam. on yapıyor. Ama ben bunu bir de neyle çarpmam lazım? üç ile. Ama üç yoktu. iki ve beş demişti bana. Demek ki bu olmaz. kırka bir bakalım. kırk olması için ben bunu yine ne yaptım bakın. iki kere beş on çarpı iki yirmi. Bir daha iki ile çarptım. kırk. Demek ki bu da sadece iki ve beşi içeriyor aslında dedim ve işaretimi koydum. iki ve beşi hani bir kere içermek zorunda değil. Yani sadece o olacak. İstersen üç kere iki kullan, istersen dört kere beş kullan ama sadece iki ve beşi kullanmanı istiyor senden. İkinci soruya bakalım. üç kere yedi yirmi bir. Demek ki diyorum şu üç çarpı yedi yirmi bir olursa olur. kırk iki olması için ben bu yirmi biri iki ile çarpmam lazım. Ama bak ikiyi ben istemediğim için demek ki diyorum kırk iki de olamaz. Peki şu üç kere yedi yirmi bir. altmış üç olması için ben bunu bir daha üç ile çarpmam lazım. Bak yine üçü kullandım. Sıkıntı yok. Demek ki altmış üç de olabilir. Devam ediyorum. seksen dört. seksen dört olması için ben bu yirmi biri dört ile çarparım. dört de bak üç ya da yedi değil. dört ne demek aslında? iki çarpı iki demek. Demek ki bu da olamaz. seksen dördü de gönderdim. Aşağıya bakın bakalım. beş ve yedi diyor. beş çarpı yedi ne yapar? otuz beş yapar. Hemen otuz beşe çarpı koydum. Bakıyorum yetmiş var burada. yetmiş olması için ben bunu iki ile çarpmam lazım. altmış ve kırk beş olması için ben bunu virgüllü bir sayıyla kesirle çarpmam lazım. Zaten onlar olamaz. Demek ki bu sadece otuz beşmiş dedim. Devam edelim bakalım başka ne varmış. iki ve üç diyor dördüncü soruda. iki ile üçü çarparsak kaç yapar? altı yapar. İlkinde ne demiş? on iki demiş. Demek ki bunu bir daha iki ile çarpmanı istiyor. iki olur mu? Olur. Sıkıntı yok. İşaretledim. on sekiz demiş. on sekiz olması için ben bu iki kere üç altı idi ya hani. altıyı kaçla çarpmam lazım on sekiz olması için? Bir daha üç ile çarpmam lazım. üç de yine aynı üç. Bildiğimiz üç, sıkıntı yok. yirmi dört demiş bak. yirmi dört olması için benim bunu neyle çarpmam lazım? Bakıyorum. iki kere üç altı. altı ile dördü çarparsak yirmi dört. E hocam diyeceksiniz dört, iki ya da üç aynı değil, değil diyeceksiniz ama aslında aynı. Neden? dört şu demek aslında. dört iki çarpı iki demek. Yine gördüğünüz gibi aslında yirmi dörtte de yine sadece ne var? iki, üç, iki, iki. Yani sadece iki ve üç var. Buna da işaret koyuyorum. Ve son olarak otuza bakıyorum. Diğerlerini yapmak isterseniz durdurup çözebilirsiniz.
E, otuza da bakarsak şimdi otuz olması için iki kere üç altı. altı ile benim beşi çarpmam lazım ama beş farklı bir asal sayı, yani buna işaret koyamam. Ve dördüncü sorum için çözümüm bu kadar. Sadece on ikiye, on sekize ve yirmi dörde işaret koydum. Bakalım şimdi biz bu asal çarpanları daha kolay nasıl ayırırız? Tabii ki de çarpan ağacı yöntemiyle ayırabiliriz. Bir pozitif tam sayının asal çarpanları çarpan ağacı yardımıyla bulunabilir. Çarpan ağacında asal sayılar yuvarlak içinde, bileşik sayılar yani asal olmayan sayılar ise kare içinde gösterilir. Yani illa kare ve yuvarlak kullanmak zorunda değilsiniz ama görsellik açısından, ayırması açısından kolaylık olsun diye böyle bir yöntem bize önermiş. Örnek demiş, seksen sayısının asal çarpanlarını çarpan ağacından yararlanarak bulalım ve bu sayıyı asal çarpanlarının kuvvetleri şeklinde ifade edelim. Yazalım bakalım. Şimdi seksen nedir? Asalına ayırırsak iki çarpı kırk, ikiyi bak asalı bir sol tarafa ayırdım. kırka devam ediyorum. kırkı yine iki çarpı yirmi olarak yazdım. Devam ediyorum. yirmiyi iki çarpı on olarak yazdım. Ve onu da iki çarpı beş olarak yazdım. Başka da bir ihtimal yok. Neden? iki de beşte asal sayı daha fazla parçalanamazlar. Ve seksenin gördüğünüz gibi şunların hepsi nedir? Asal çarpanıdır. Bakınız kaç tane iki var burada? bir, iki, üç, dört tane iki var. Yani iki üzeri dört. Ve bir tane de beş var. Yani beş üzeri bir. Bakın şuraya yazdık. Ya da nasıl yapmış bakın buraya. Böyle yapmadıysa seksen önce sekiz çarpı on ayırmış. Bu şekilde de parçalamış ama benim size tavsiyem şu sol taraftaki yöntem çok daha kolaydır diyorum ve bakalım nasıl sorular geliyormuş karşımıza. Aşağıda verilen sayılara ait çarpan ağacını oluşturarak sayıları üslü biçimde ifade ediniz demiş. Şimdi bakıyorum on ikiyi nasıl ayırabilirim? Ayırırsam on ikiyi diyorum ki ben ikiye altı şeklinde ayırabilirim. ikim gördüğünüz gibi asal sayı. altıyı da nasıl ayırabilirim? ikiye üç şeklinde ayırabilirim. Ve bitti. Daha da ayrılmıyor. Bakın ne var burada? Gördüğünüz gibi iki, iki, üç. Ben bunu yazarsam nedir? iki çarpı iki çarpı üç. Gerçekten de bakın çarparsanız iki kere iki dört. dört ile de üç çarparsak on iki. Üslü ifade olarak nasıl yazabiliriz? Bakınız bir, iki. iki tane iki var. Yani iki üzeri iki ve bir tane üç var. Demek ki üç üzeri bir dedim. Bitirdim. Aşağıdaki soruma bakıyorum. yirmiyi ayırırsak şimdi bakalım nasıl yapacağız. yirmiyi şuraya yazayım. yirmiyi iki çarpı on diye ayırdım. Onu da iki çarpı beş diye ayırdım. Daha da fazla parçalanmıyor. Demek ki benim asal ifadelerim iki, iki ve beş. Ben onu bu şekilde, onu diyorum. yirmiyi bu şekilde yazarsam iki çarpı iki çarpı beş. Aynı şekilde iki tane ikim var ve bir tane de beşim var. Bu şekilde ifade ettim ve sorularımı gönderdim.
Aşağıda verilen çarpan ağaçlarındaki bilinmeyenleri bulunuz. Bu sefer bize çarpan ağacımızı vermiş. Bizden bu aradaki boşlukları, bilinmeyenleri bulmamızı istiyor. Bakınız B'yi nasıl ayırmış? iki ve iki diye ayırmış. Demek ki B nedir? iki kere ikiden dörttür dedik. A'yı nasıl ayırmış? Bakın üç kere ikiden altıdır dedik. E bakın yirmi dört de zaten altı ile dördün çarpımı değil mi? Kesinlikle öyle. O zaman yazarız. Demek ki A altıymış, B de dörtmüş. Gelelim ikincisine. Bakınız yirmiyi nasıl ayırmış? iki ve A diye. iki ile ben kaçı çarparsam yirmi olur? Evet, onu çarparsam A on. Daha sonra onu nasıl ayırmış? iki ve B şeklinde ayırmış. Demek ki ben diyorum iki ile kaçı çarparsam on olur? iki ile beşi çarparsam on olur. Demek ki B de beşmiş dedik. Bu soruları bu şekilde çözüyormuşuz. Gelelim bu şekilde olanına. Aynı şekilde yapacağız. Hiçbir farkı yok. iki ile üçü çarparsam ne yapıyor? altı. Daha sonra bakıyorum iki ile altıyı çarparsam on iki. Devam ediyorum. iki ile on ikiyi çarparsam yirmi dört. iki ile de yirmi dördü çarparsam kaç yapıyor? Bakın kırk sekiz yapıyor. kırk sekizin asal çarpanlarına ayrılmış halini istememiş ama biz yine de yazalım. Bakınız neresi var? Şurası var. Bir de burası. Yani bir, iki, üç, dört tane iki var. iki üzeri dört çarpı bir de ne var? Bir tane üç var. Yani üç üzeri bir dedik. Şimdi gelelim diğer yöntemimize. Çarpan algoritması bir pozitif tam sayıyı asal çarpanlarının kuvveti şeklinde ifade etmek için çarpan algoritması yöntemi de kullanılabilir. Çarpan algoritması şu aşağıda gördüğünüz ifade. Biz buna bölen listesi de diyoruz. Hani böyle bir isim de görürseniz şaşırmayın. Ee, örnek demiş yetmiş iki sayısının asal çarpanlarını bularak asal çarpanlarının kuvveti şeklinde ifade edelim. yetmiş iki sayısının yanına yukarıdan aşağıya doğru uzun bir çizgi çizilir. Gördüğünüz gibi çizilmiş. En küçük asal sayıdan başlanarak bölme işlemi yapılır. Bölüm yetmiş iki sayısının altına yazılır. Yani şundan bahsediyor. En küçük asal sayımız kaç? Bakın iki. yetmiş ikiyi ikiye böldüm. otuz altıyı buraya yazdım. Hani çıkan bölümü buraya yazıyorum. Daha sonra ne diyor bize? yetmiş iki sayısının altına yazılır ve bölüm bire ulaşana kadar bu işleme devam edilir. Bakın ne yapmış? yetmiş ikiyi ikiye bölmüş otuz altı, otuz altıyı ikiye bölmüş on sekiz, on sekizi ikiye bölmüş dokuz, dokuzu ikiye bölemediğim için diğer asal sayıma geçtim. üçe bölebiliyorum. dokuzu üçe böldüm üç, üçü de üçe böldük bir. Ve bakın şuraya bakarsanız burası da nedir? iki, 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 üç tane iki var, iki tane de üç var. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde biz yetmiş ikinin asal çarpanlarına üslü ifade şeklinde hani yazdık, gösterdik. Ve yetmiş ikinin sadece iki tane asal çarpanı var. Tutup da buradaki beş tane falan demeyin. iki ve üçtür diyoruz.
Şimdi bu sayıları bakalım asal çarpanlarını biz ayırabilecek miyiz? Tabii ki de ayıracağız. Kağıtlarınızı kaleminizi alın. Hazırsanız hemen başlayalım bakalım. yirmi dördü en küçük asal sayıma bölüyorum. Yani ikiye bölüyorum. ikiye bölersem kaç çıkıyor? Bakın on iki çıkıyor. yirmi dördü ikiye böldüm. on iki, on ikiyi yine ikiye bölüyorum. altı, altıyı ikiye bölüyorum. üç, üçü de üçe bölerseniz bir çıktı. Yani bakın şurada gördüğünüz gibi bir, iki, üç tane iki var. Bir tane de bir var. Yani iki üzeri üç ve üç üzeri bir diyorum. üç üzeri bir demeseniz de aynı şey olur zaten. Bakalım şuraya. otuzu bölersek otuzu kaça böleceğiz? Yine ikiye böleceğim. otuzu ikiye böldüm on beş. on beşi üçe böldüm. ikiye neden bölmedim? Tam bölünmediği için üçe bölünüyor ve asal sayı üç. on beşi üçe böldüm beş. beşi de beşe böldüm bir ve işlemim bitti. Demek ki otuz da neye eşit? iki çarpı üç çarpı beşe eşit. İstersen bunu iki üzeri bir, üç üzeri bir, beş üzeri bir diye de yazabilirsin. Hiç fark etmez. kırk beşe bakalım. kırk beşi ikiye bölmek isterdim ama kırk beş tek sayı ikiye bölünmüyor. O zaman biz bir kırk beşi şu üçe bölelim. üçe bölersem on beş, yine üçe bölersem beş ve beşe bölersem de bir. O zaman demek ki kırk beş neye eşit? iki tane üç var, üçün karesi ve bir tane beş var. Bu şekilde ifade edebiliriz. Bu konuyla ilgili ikinci videomuzu da izlemeyi, bol bol soru çözmeyi ve kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi akşamlar.
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house and